Söyleyecekleri hiçbir şey yok. Fakat bütün bunlardan yüz bularak şımaran, daha da fazlasını isteyen, sonra da artık insanların kanına dokunacak bir hale getiren terör örgütünün talepleri varsa, işte bunların karşısında yapılacak tek şey vardır. Kafalarına vurmak, kökünü kazıncaya kadar bunların savaşmak. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Makul talepleri konuşmak mıydı? Dillerini kullanması mıydı bu arkadaşların? Bu tiplerin diyelim daha doğrusu. Veyahut da türkülerini söylemesi miydi? Beldelerindeki isimlerin değişmesi miydi? Veyahut da benzer şekilde kurslarda kendi öz dillerini konuşmalarının engellenmesi miydi? Bütün bunlar kalktı. Hala ne isteniyor? Bunun karşılığında eğer artık azıtmış ve sapıtmış vaziyette bölücülüğe varan biz toprak parçası isteriz gibi bir taleple şımarıkça tavırlar devam ederse hiçbir şey müzakere edilmez, hiçbir şey konuşulmaz. Bunlara savaş ilan edilir. Kökü kazıncaya kadar da bu savaş devam eder. Terör örgütünün belki aklı başına gelmeyebilir. Eline silah almış, daha da şımarmış, arkadan destekler var, maaşlı gruplarla bu işi devam ettiriyor olabilir. Ama şehirde oturan, meclise giren, batıya gidip özgürlükçü demokrat havası verip doğuda baskıyla, tehditle orada insanlardan oy alan grupların mecliste ettikleri yemine sadık kalmaları lazım. İnsanlara dönüp nasıl barış, demokrasi havarisi kesmeleri lazım. Onlar yapmazlarsa ne olur? Vallahi onlar hiç kimse ciddiye almaz. Ne AK Parti ne bir başka grup onlarla adam yerine koyup oturup konuşmaz arkadaşlar. Onların bir an önce